Herkes kendi işine baksın. Bu benim işim.
İşim bitti. Bırak yardım edeyim sana. Elime mi yapışacak sanki?
Yardıma ihtiyacım falan yok. Kara bulut gibisin ya sürekli tepemde. İçim sıkılıyor seni gördükçe. Ayağımın altında dolaşma Berkay. Efendim Keriman teyze.
Elif, Hicran fatura yatırmaya gitti. Kaldım burada bir başıma. Yatalak adamın başında. İzin alabilirsen erken gel. Hop diye kaldıramıyorum ben bu adamı.
Tamam, erken gelmeye çalışacağım ben.
Elif, Derviş ustam nasıl? Onu çok merak ediyorum. Eğer yapabileceğim bir şey olursa canımla başımla yaparım.
Ya sen psikopat falan mısın? Kimsin sen Berkay? Ne yapmaya çalışıyorsun? Derviş amcanın adını bir daha ağzına almayacaksın. Hatta benimkini bile.
Hicran Hanım gelemediğinden dolayı Melek bayağı bir üzüldü. Yani eğer kalabalık olursak hepimizin ilgisiyle Melek'in keyfi yerine gelir. Teşekkür ederim. Hem uzun zamandır ailecek zaman geçirmiyoruz. Melek'in ailesiyle daha çok anısı olsun istiyorum. O yüzden siz de hazırlanın Aliye Hanım.
Aa, yok, ben gelmeyeyim oğlum. Ne zamandır birlikte vakit geçiremediniz. Baş başa kalsanız daha iyi olur.
Ben de öyle söyledim ama dinletemedim. Emre, Melek için çok iyi olacak deyince ikna oldum tabii.
Tabii, tabii, tabii. Ay her şey Melek için.
Halacığım, Aliye Hanım hazırlanırken sana bu telefonda bahsettiğim sözleşme detaylarına bakalım beraber.
Tabii tabii.
Allah'ın cezası bakıcı parçası. Ya bu kadın burada yokken bile her şeyi mahvetmeyi nasıl başarıyor ya? Küçük prensesimiz üzülmesin diye biz tatile sülalecek gidiyoruz, farkında mısın?
Şşt, duyacaklar şimdi. Hem bizim gelmemiz belki daha iyi bile olur.
Pardon Aliye teyze. Nasıl olacak o?
Biz Melek'le ilgilenirken siz de Emre ile baş başa kalırsınız. Fena mı? Bu durum ilişkinizi tazelemek için biçilmiş kaftan.
Vallahi umarım baş başa kalabiliriz Aliye teyzeciğim. Yoksa ben çıldıracağım artık. Ya bu kadın kendisi yokken bile benim bütün planlarımı alt üst ediyor ya. Delireceğim ya.
Ya Yeliz'ciğim böyle öfkelenerek hiçbir şey çözemezsin. Hicran'a karşı tutumunu değiştirmelisin. Onu kendinden uzak tutarak hata yapıyorsun.
Ne demişler? Dostlarını yakın tut, düşmanlarını daha da yakın. Hicran'ı yakından tanırsan açıklarını da daha iyi görürsün. O zaman ondan kurtulmamız kolaylaşır.
Allah'ım ne telefonu susuyor ne kapısı. Tekke gibi sanki. Aa, hoş geldin paşa oğlum gel. Gir içeri gir. Bak şu terlikleri de ayağına giy de üşümesin. Hadi gir. Ben telefona bakayım kapanmadan. Ha? Ne var Hicran?
Derviş amcam nasıl? Yok bir yaramazlık değil mi?
Nasıl bıraktıysan öyle.
Aman yalnız bırakma. Evdesin sen bugün değil mi?
Ne o çocuk kontrol eder gibi kontrol ediyorsun? Sen işine bak. Aa, ananas mı aldın? Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti canım. Aklım hep Derviş Usta'da. Yapabileceğim bir şey varsa lütfen söyleyin.
Vallahi Hızır gibi yetiştin oğlum. Benim dışarıda bir iki saatlik işim var. Tek başına da bırakamıyorum ustanı. Sen başında duruversen ben bir koşu gidip gelsem.
Tabii. Siz gidin, ben seve seve beklerim ustamın yanında.
Ay, sağ olasın, sağ olasın.
Sen istesen de istemesen de ben hep senin, hep Derviş Usta'nın yanında olacağım. Birinizin ayağına taş değmeyecek bundan sonra. Ustama bunu kim yaptıysa suçluyu bulacağım. Bu saatten sonra ben varım karşısında.
Zehra! Ay Zehra!
Buyurun Yeliz Hanım.
Hemen valizimi aşağı indir.
Melek oyuncaklarını da götürecekmiş de şunları bir indireyim, hemen geliyorum.
Zehra! İlk önce benim dediğim olacak. Sen niye anlamıyorsun bunu ya? Bırak! Bırak şuraya oyuncakları, ben götürürüm. Benim dediğimi yap ve valizi aşağı indir. Ay hadi kızım ya, oyalanma. Hadi. Değil o kadar ağır. Hadi Zehra, hadi. Bir uyuşuksun, bir uyuşuksun. Ay bir de Melek Hanım'ın oyuncaklarını taşıyacağız. İşin ne Yeliz? Taşı.
Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim.
Ustam, o kadar üzgünüm, o kadar öfkeliyim ki. Ben sana Elif'e nasıl zarar veririm? Elif nasıl böyle bir şeye inanır? Yemin ediyorum sana suçsuz olduğumu ispatlayacağım.
Ay, vay. Bu çocuğa ait her şey bana sıkıntı çıkarmak için yaratılmış. Allah'ım, hiç uğraşamayacağım. Ben de hazırım. Ay ben çok heyecanlıyım. Ay Emre'cim ne güzel yaptın ya. Halacığım bu sizinle çıkacağımız ilk tatil. Çok heyecanlıyım, çok güzel olacak. Ailecek bir sürü yeni anı biriktireceğiz. Melek kadar sevinçliyim ben de.
Emreciğim, çok şanslısın bak. <laughs> Senin planlarına hemen ayak uydurabilen bir kadın var hayatında.
Öyledir Yeliz'im. Hadi çıkalım.
Yeliz, Melek nerede?
Beklemedi. Süleyman'ın yanında. Canı sıkılınca ben de biraz hava alsın diye bahçeye çıkardım Meleği.
Nedime Hanım, Meleğin karnını doyurdunuz değil mi? Biliyorsunuz yaşı çok küçük. Bu kadar uzun yolu aç karnına çekemez, o dayanamaz.
İstemedi Yeliz Hanım. Ben zaten bir şeyler hazırladım. Yolda da mola verince size çok güzel bir piknik sofrası kuracağım.
Kuracak mısın?
Hı hı. Allah razı olsun. Emre Bey bizi de götürüyor.
Sen bizim her şeyimizsin. Geleceksin tabii.
Sağ olun.
Allah razı olsun Emre.
Eşyaları yerleştirdim Emre Bey.
Teşekkürler Zehra. Sen karar verdin mi? Gelecek misin bizimle?
Emre Bey, uygun görürseniz eğer ben bugün izin kullanabilir miyim?
Tabii, nasıl istersen.
Çok teşekkürler. İyi tatiller size.
Teşekkürler.
Sağ ol canım, sağ ol.
Ver bakalım Yeliz onlara.
Teşekkür ederim Emre.